Irelia gelecek bu arada karşıma. Yasuo sanıyordum da mid pick'i Irelia'da. Yo, Yasuo'da. Hangisi gelirse alayına gideriz. 59 MS. Maşallah diyelim. Yasuo geldi.
Yakalayamaz ki.
Cenabet İmam Vol 2. Güzellik. Erik rününü almayı unuttum. Keşke alsaydım ya. Fizz'in kaderi bu arkadaşlar. Başta tokat yiyorsunuz biraz yani.
Yüzercesine.
O tokat yenecek. Öbür türlü kendine gelmiyor çar. Ölme ihtimalim var. Tamam. Muhtemelen Amumu'dan dolayı çok zorlamadı beni. Amumu beni salıp gitmişti ama Yasuo bunu bilmiyordu tabi. İlk olarak ikinci yeteneği fullleyeceğiz arkadaşlar Yasuo'ya karşı oynadığımız için. Çok güzel kestim. Çok güzel kestim ya. Wow, güzel oyun. Güzel oyun. Öldüm. Öldüm. Üçüncü yeteneğim yokken o kadar yaklaşmam çok hatalıydı ya. Benim tamamen kendi hatamdan öldüm orada. Neyse 1 milyon kaybedeceğim sanırım değil mi? Aynen 1 milyon gitti sadece. Kule vurmasa iyiydi. Koridorum ittirecek şimdi. O yüzden daha hızlı ittirip baskın gezeceğiz abi.
İster misin?
Tamam. Shyvana'dan çok gereksiz bir ulti.
Kara göründü.
Devam etmeyelim şu an, gerek yok. Gerek yok, gerek yok Ammucum. Ama Amumu'nun oyun takibini sevdim. Bayağı sevdim gerçekten.
Hadi saldıralım.
Niye atamadım? Wow, wow! Yasuo'dan flash. E yok şu an. Yasuo ne yaptı kendi kendine orada bilmiyorum. Ben cebelleşiyordum erik yiyeceğim diye. Oo, tertemiz. Tertemiz bir Fizz play'i. Uf, güzel. Güzel.
Öldü adam. <laughs> Budur ya. Budur. Tertemiz. Vuracağım biraz. 1. 2'yi de alacağım. Orada savaş oluyor. Gidecektim. Ejder bittiği için gitmiyorum. 2. 3. Kuleyi açtım. Çok güzel. Of çok güzel vallahi. İlk kuleyi de aldık. Tertemiz gerçekten. Yetişebilir. Çok sinirli abi. <laughs> Sen çok mu sinirlendin cenabet imam? Çok mu kızdın ya? Bu kadar sinir ama kalbe zarar kardeşim. Yapma ya. Yapma bu kadar sinir, yapma. Sakin ol azıcık. Ne yapıyorsun? Aga adamın yerinde ben olsam ben de sinirlenirdim muhtemelen. Çok sinirli. Yanaşmıyor bak şimdi. 2v1 atarım. Ne yapıyor lan bu? Bilerek mi öldü? Oğlum keşke kaçmaya çalışsaydı. Çünkü her türlü kesecektim. Şimdi feeder kesmiş gibi olduk. Böyle olunca. Yukarıya gidiyorum. Irelia ne durumda? 0-0-0.
Para göründü.
Farmda geride. Bekle, beni bekle, beni bekle. Abi beni Ulan Fiora. <laughs> Ulan öldürtüyordun beni şerefsiz herif. Allah Allah. Şuradan bir mavi istiyorum ya. Çok iyi. Ben alayım mı ya? Onu ben alayım mı lütfen? Lütfen bana sal. Teşekkür ederim. Emote atacağım. Öldü. Amumu. Lan. Burada değil miydi o? Oo. Wow. Yasuo'ya sert yapıyoruz. Atlasana. Atladı cidden. Manyak abi bu adam. Shyvana da çok sinirli.
Öldün mü? Kaç! Kaç! <laughs> Adam minyon temizler gibi fırt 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 kaydı. İrelia var ya, dünyanın parasını kastı orada. Tamam iyi. 2,5. Temizleyeyim mi şurayı? Devam abi.
Beslenme zamanı.
Lan. Yedim stun. Atla hadi. Atla lan, minyon gibi kesiyordun beni az önce fırt fırt. Shyvana'ya gideceğim. Shyvana da sinirli. Ay, yukarı gidecek ultiyle muhtemelen. Kanka sen ultiyi atana kadar. Oo. Yani. Mavi alayım. Bırakır değil mi? Bırakırsın. Ama yapma. Yapma bunu. Sinirliyim sana. Sana çok sinirliyim ama. Çok sinirliyim. Aşırı sinirliyim. Aha. Onu kesersek sinirim gider. Hayır, Miss Fortune'u nasıl tutmadı o skill? Çok sinirliyim dedim ama. Püh. Tamam satmayacağım artık, yeter, biraz ciddi oynayalım. Enayi ultisi Fizz yediği için Soflu'nun öcünü alalım. Kapı çaldı, Togi'nin ultisi gelmiş. Kardeşim o nasıl tutmadı gerçekten ya. Oo, Fiora değişti değişti.
Yakalayamaz ki.
Helal lan Vayne. Fiora'nın emeğinin kafasını ısıtırdı cidden orada. Yasuo'dan bak o kadar saçma sapan oyun oynadık. Öldük ettik falan, farm yapmadık. Hala 2.5K altın öndeyim adamdan, yuh. Bu maviyi peki alan oldu mu o arada? Olmamış, güzel. Bir tek isteğim bir tane mavi ya. Tek isteğim bir mavi kardeşim.
Akıntı yön değiştirdi.
Bu kadar ha. Şimdi ciddi oynamaya başlayabiliriz.
Hadi gidelim.
Gel buraya. Nasıl be? Ben yiyeyim bari, boşa gitmesin.
Tamam. Oraya gitmeyelim. Malphite'in çilekli kondom mu? Çilekli kokoreç diye okuyorum ben onu sabahtan beri. Hangisi daha iğrenç bilemedim. Ohohohohoho. Ye bakayım bunu. Yine yemedi. Benim ultiler Allah'a emanet ya. Biraz Allah'a emanet gaming yapıyoruz şu an. Geri döneceğim hadi. Yedim. Tamam. Zorlamıyorum, yeter. Aşağı kuleye indiler. Oha. Adamlar Rıza Baba ve ekibi gibi 4 kişi dümdüz koşuyorlar. Güzel kalkan. Devam ki. Onu da. Temiz. Bu kadar.
Kulaç öndeyim.
Nice and easy. Peki Lulu... Oo. Lulu'yu kesmem yok mu diyecektim. Vayne çok sert yaptı. Yetişemez miyiz ona hiç ya? Yetişemeyiz. Vayne tam benim kafadan. Çılgın player. Onu bir ısırayım ya. Al. Al sana ulti. Yaptığınız tatavaya bak. Değdi mi beni kırdığınıza? Gördüğümüz adama değil, görmediğimiz adama atmayı seviyoruz biz ultileri. Güzel ulti. Aynen. Aman. Oğlum ne oluyor? Hay ananı. Vayne'i tuttum ultiyle ya. ADC tuttuk da yanlış ADC'yi tuttuk. Ne yapıyoruz? Devam. 5 saniye var. Az bir can doldurayım şöyle maviyle. Güzel ulti. Tamam ya. Kaçar kaçar. Yeter artık. Yeter yeter. Bu kadar yeter. Çok trolledik. 5K'da para var cebimizde. Lan. Sen bir abartma da. Aa, Miss Fortune ultisi ya. Tam E'ye dönüyordu, çıkacaktım. Aga biraz sattık ya. Yasuo ne durumda? Onu ben bir keseyim ya.
Şu verdiğim hasarı bak ya. Yırtıyorum oğlum. Bayağı yırtıyorum. Okyanus kadim bir de çok iyi abi. Lan. Güzel e. Ne oluyor orada aga? Tamam. Savunuyorlar ya. Salın da bitirek da. Çok trolledik oyunu ya. Lan ittirmeseydin. Kesiyordum o adamı. Aşırı trolledik, kafi artık bu kadar troll yeter. GG. Tertemiz bir Fizz oyunu. Harbiden tertemiz. Sinirden telefon ısırtan Fizz. Let's go. MVP'de çakmışız. Gayet güzel. Legendary en çok kill. Kule hasarı, takım savaş katılımı. Mis gibi de rozet.